Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bahçeyi sulamaya girdim.
Ver anne.
Salatalıklarımızı suladım arkadaşlar. Salatalıkları da yemeye başladık da pek olmuyor. Verimi yok. Niye yok derseniz arkadaşlar, bu bahçenin toprağı bayağı bir eski. Eski toprak olduğu için pek verim yapmıyor. Rahmetli annem de söylerdi. Geçen sene hiç salatalığı olmadı. Halbuki iki tarafa da ben ektim. Aynı tohumdan ektiydim. Benim geçen sene maşallah kuva kuva salatalık topladım arkadaşlar. Annemin hiç olmadıydı. 1-2 1-2 anca oluyordu. Burada yine aynı, bakın 7 karık var ama hiç sabahları geliyorum. 2 güne bir 3 güne bir geliyorum. 10 tane falan anca buluyorum. Yok yani. Şurada karpuzumuz var arkadaşlar bir tane. Bu kendiliğinden çıktı. Ekmedim. Domates de yok bu sene pek bir. Biber iyi oldu. Geçen senekine bakarsam biber iyi. Geçen sene de hiç biber olmadıydı. Bilmiyorum niye. Burada da keleğimiz var arkadaşlar. <coughs> Burada normalde til vardı. Tili kaldırdık. Burayı böyle yaptık. Burada normalde hiç ekilmedi burası. Buranın toprağı arkadaşlar. Hiç ekilmediği için ben dedim hani boşa gitmesin ayağımızın altından dedim. Buraya öyle kelek attım. Maşallah da iyi de kelek var ama çok acı arkadaşlar. Annem tohum almış. Ben de ektim onu, ne bileyim annem de bilemez tabii ki. Maşallah bakın arkadaşlar keleklerimiz iyi büyüdü de. Ama zehir gibi inanın yenmiyor. Artık olgunlaşınca yiyecek. Hatta şuradan sizlere de göstereyim. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şurası. Bu bayağı sararmaya başlamış. Hatta babama diyorum, baba bir tanesini koparalım da bir yiyelim diyorum. Şurada var arkadaşlar. Keleğimiz çok ama yemedikten sonra artık olmasını bekleyecek. Olunca yiyecek arkadaşlar. Bahçede niye video açtım? Dediğim gibi suladım. Şimdi ne yapacağım? Biber toplayacağım arkadaşlar. Biberlerimiz bayağı büyüdü. Toplayayım. Ondan sonra doğrayayım. Güzelce burayı da sulamadan biberlerini bir toplayayım arkadaşlar. Doğrayıp buzluğumuza atalım. Annem. Bakın arkadaşlar. Gel hadi videoyu sen çek. Gel. Beni biraz çek.
Anne. Abim yine izin almış. Yine dışarıya çıkıyor bak.
Tamam çıksın. Aferin. Evet, bugünkü kameramanım Recep arkadaşlar. Recep telefonu sallama anneciğim.
Tamam sallamıyorum.
Aferin.
Anne ama çok sıcak.
Az bir şey çekelim ondan sonra kapatalım. Elini çek kameranın önünde.
Tamam çek.
Fazla da sallama.
Tamam.
Hı? Hemen toplarım zaten. Birazcık çekelim. Dedim ya arkadaşlar tripod kırıldı. Yarın bakayım da Gülağacın pazarından tripod alacağım. Ya el tripodu alsam yeter. Zaten el tripodu bayağı benim işimi görüyor. Bu büyükleri sevmiyorum arkadaşlar. Büyükler her yere girmiyor. Ama el tripoduyla istediğim yere de götürebiliyorum. İstediğim yerde de ayağı olduğu için açıp videoyu çekebiliyorum. Güzel oluyor. Bir tane el tripodu alacağım. Bakalım yarın ola hayır ola.
Su.
Çocuklar çekmiyorlar. Çocuklara yalvarmadansa en iyisi ne yapalım? Kendi işimizi kendimiz görelim arkadaşlar. Evet, biberlerimizi toplayayım ne kadar olursa. Geçen seneki bibere bakarsak bu sene yine az. Geçen sene benim orada bir toplamada koca leğenden iki leğen topladıydım. Burada bakalım ne kadar çıkacak. Anneciğim öyle yapma. Akıllı oğlum. Hah. Bunları çekme.
Niye?
O kameraya gidiyor ama izliyorlar seni o zaman.
Hı, tamam.
Hadi bir konuş arkadaşlara da. Selamünaleyküm de. Seni duy. Bayağı sıcak değil mi?
Hı. Ya.
Yandın mı?
Hı.
Sallama. Kameraya bak.
Bakıyorum.
Görüyor musun beni?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Sen hep kameraya bak, tamam mı anneciğim?
Ben tamam.
Ne akıllı oğlum benim.
Kameraya bakıyorum.
Bak bakalım. Biberimizi topladım arkadaşlar. Bir leğen oldu. Şöyle su tutacağım bir. Leğeni suyla doldururum. Ondan sonra da havuzu dolduracağım, yıkayacağım. Zaten temiz arkadaşlar, dalından topladığım için varsa bir toz var. Bahçemizde kedi yok, köpek yok, hani çamur yok, bir şey yok. Batacak bir şeysi yok yani, dalından topladığım için zaten temiz. Dediğim gibi sadece bir tozu var. Onu da şöyle güzelce bir yıkayayım. Ondan sonra doğramaya başlayayım. Biberlerimi yıkadım. Akşam oldu, oturduk. Biraz dışarıda oturduk komşularla. Güzel akşam yapalım anne dedi. Akşama koydum. Turşu yapıyorum arkadaşlar. Turşuyu ben unuttuydum. Babam aklıma getirdi. Kızım turşu kurmayacağım mı dedi. İki patlak turşu kuracağım arkadaşlar. Babam sirkeli yiyemez. Sirke babama dokanır. Biz o yüzden sirkesiz kuruyor. Patlağın birini şunu babama sirkesiz kuracağım. Şunu da kendimize sirkeli yapacağım. Sirkeli de güzel oluyor. Sirkesiz de güzel oluyor. Zaten genellikle kaç senedir? 4-5 senedir mi sirkesiz kuruyor baba nohudunu? Ondan önce sen yiyebiliyordun değil mi? Sirkeli kuruyorduk. Annem hep sirkeli yapardı önceden. Sonradan sirkesiz yapmaya başladıydı nohuduna. Bayağı 5-6 senedir sirkesiz kuruyor. Sadece nohuduna kuruyor arkadaşlar. Başka bir şey değil. Şöyle doldurayım. Şuraya da kaya tuzumu ıslattım. Sabaha kadar o ıslanacak. Tuzu çıkacak. Ondan sonra dökeceğim arkadaşlar. Şimdi suyunu dökmeyeceğim. Şimdi hep hazırlayayım. Kalanını da doğrayıp derin dondurucumuza atacak.
Şöyle. Yani ilk işim tripod almak olacak arkadaşlar. Bulabilirsem. Şeyden alacağım. Burada şu küçük var ya.
Hı hı. O da daha güzel.
Onu siz hem her yere taşıyorum da size muhtaç olmuyor.
Her yere taşıyabiliyordun.
Kim yalvaracak size durmadan? Bir gün çekiyorsunuz, bir çekmem diyorsunuz. Hiç olmazsa onu ben ayarlayayım, koyuyorum. Güzelce çekiyorum. Şu şekilde şöyle.
En azından her yere taşıyabiliyorum. Büyük her yere gitmiyor.
Hı hı. O da var.
Küçüğü cebine koy yine götür.
Şu şekilde şöyle. Biberlerimizin depelerini alıyorum arkadaşlar. Eğer depelerini almasak önceden rahmetli annem şöyle delerdi. Çıkarırdı. İnneyle delerdi. Bazen bıçağla delik atardı.
Ne oluyor öyle delik atınca?
İçine su girecek. Turşusu olacak. İçine de alacak yani suyunu.
Hmm.
Ben şöyle kestiğim zaman içine alıyor. Başlarını kesmezsen mecbur ya inneleyeceksin ya da bıçak atacaksın. Şu şekilde şöyle.
Nohut getirmedin mi?
Nohut mu getirdim cebimde? <laughs> Cebime koydum. Nohudumuzu da getirdim arkadaşlar. Sadece nohut atarım. Başka hiçbir şey atmam ben şeye, turşuya.
Nohut nasıl tutuyor onu turşu yapıyor?
Nohut bunu turşu yapıyor işte.
Nasıl yapıyor işte?
Nohudun eşkitme özelliği var. Normalde bu nohuduna maya da yapıyorlar.
Hmm.
Tamam. Bunun içine şu şekilde arkadaşlar bakın.
Daha azalt.
Küçük olduğu için bu kadar atıyorum baba.
Tamam, tamam.
Yoksa çok aşırı eşkitiyor arkadaşlar. Bakın. 3 kiloluk bidona 2, 4, 6, 7 tane nohut atıyorum. Tamam. Sonra bizimkini atıyorum. Bu da 5 kiloluk. Buna da 10 kadar atıyorum.
Buna sirke de döküyorsun. Ne yapacaksın onu da sonra?
Heh. Azıcık da nohut atayım, iyi oluyor yine de. Şöyle. Bir su bardağı kadar da sirke döküyorum arkadaşlar.
Şey buldun mu kaya tuzu?
Heh. Buldum buldum, orada ıslattım.
Hı.
Sirkemizi de döktüm. Ne kaldı? Bir sarımsakları kaldı. Sarımsaklarını da temizledik mi? İçine atacak. Gel burada sen sarımsaklarını ayıkla.
Hı hı.
Arkadaşlar sarımsağımızı soydum. Şöyle şunu şuraya atıyorum. Şunu da şuna. Tamam. Sadece tuzlu suyu kaldı arkadaşlar. Onu da sabah döküp ağızlarını kapatacağım. Şunu sirkesini döktüm. Nohudunu attım. Bu sirkeli. Şunun ağzını şöyle kapadım. Şu da sirkesiz. Sadece bir tuzlu suyumuz kaldı. Tuzlu suyumuzu da döktüm. Tamam arkadaşlar. Şu şekilde şöyle. Nohudumuzu da alalım. Daha gayrı turşu kurmaya başlarız. Yarın da salatalık alacağım. Salatalık turşusu kuracağım.
Salatalığı çok kur, bir de şu mor olan lahanayı çok kur.
Onu şimdi değil. Mor lahana şimdi değil.
Hemen şimdi demiyorum ya, çok kur diyorum sadece.
Tamam. Hadi doğramaya başlayalım. Telefonu şu yana bir yana ayarla da. Şuraya ayarla. Şurada iyi çeker diye önceden ayarlardım da. Hadi.
Gülüş sen dilimle ben hızlı hızlı doğrayayım kızım.
Tamam.
Ver bana.
O zaman şunu al.
Ver. Bak bu da kalmış.
4 dilim mi yapayım, 3 dilim mi?
Ha pardon.
4 dilim mi, 2 dilim mi?
Yeter o kadar oradan. Fazla koparma. Oradan bir daha böl.
Nasıl?
Onları bir daha böl. Bak şöyle yapacağım bak.
Tam bunları diyorum ya işte 2 dilim mi yapayım, 4 dilim mi diyeyim.
Böl. Bak şimdi şöyle ya bak koparma buradan. Böyle kaldı mı? Hemen alttan böyle bir daha. Heh. Sen dilimle dilimle. Geçen sene öyle yaptıydık ya. Ezelgil dilimlediydi, ben de doğradıydım.
Vallahi bu sene yine orada olsak yine adam bulurduk mahallede.
Ne kadar biber vardı adam bulacak?
Bizim oraya ekmiş olacaktım farkındaysan o zaman. Bizim mahallede olsaydı.
Ha. Heyecan.
O zaman bizim orada çok oluyordu. 2 kuva mıydı? 3 leğen miydi?
İki. İkileyendi de ileyenin biri pek büyüğüydü. Bunları melemene doğrayıyorum. Baba melemen yapıyor ya. Onun için ufak doğrayıyorum. Bir de kızartmalarda öyle bütün bütün yapıyorum.
İnsan böyle yapmazdın. Sen 2 senedir ne böyle yapmaya başladın?
Önceden dolabım mı vardı? Dolap yoğurdu yapamıyorduk. Fazla da biber ekmiyordum o zaman. Şimdi derin dondurucuyu alınca yapıyor gayrı her şeyimizi. Ama bak hele iş. 2 senedir daha hiç biber almadım. Hem kızartmalık atıyorum dolaba hem böyle yemeklik atıyorum. Bol bol da yiyor. Geçen sene kaçtı? 60 poşet var mıydı? Vardı herhalde. 50-60 poşetiydi geçen sene. Geçen sene çok olduydu.
Anneme bir diyen sana attım. Biz o daha da bitiremediydik.
Daha da bitmedi. Daha da var.
Daha da iyi yok.
Evdeki dolapta daha biber var arkadaşlar. Geçen seneki biberden. Onu bitirmeyince zaten buna başlamam da. Onu bir bitirelim. Evde olsaydık onlar şimdi çoktan bittiydi canım.
Evde sen kızartma işini çok yapıyordun. Menemen ediyoruz.
He, size çok kızartıyordum.
Buraya koyuyorum biliyor musun?
Koy koy oraya sen. Buzdolabı poşetimiz var mı?
Bilmiyorum ki vallahi en son aldıydık ya. Geçen aldıydım ben.
He.
Et doğrarken.
He.
Aldıydım da.
Bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Melemenlik bir şekilde, yemeklik bir şekilde. Genellikle zaten melemene çok katıyorum. Ona bitiriyor. Birazını da kızartmalık doğradık. Çünkü kızartmalar da iyi oluyor. Ona da yapıyorum. Kızartmaları da şöyle ortadan bölüveriyorum. Gülzar. O daha çabuk oluyor. Geçen sene var ya koca bir ileğinin çiğ vardı. Kızartmalık vardı. Koca bir ileğin böyle doğrama vardı.
Ne?
8'de başladık, 11'e kadar doğradıydım. Ezelgil'le. Bir sene de annemle doğradıydım burada. Hepsinin de videosu var.
Bir sene geçen sene dövüştüydük de mesela yardım etmedik.
Bak. Daha iki tane. He, düğüne götürmüyorsunuz diye.
Düğün için miydi?
He.
Kimindi düğün? Düğün de.
Vallahi bilmiyorum kimindise.
Ama tanıdık, tanıdık biriydi.
Babam götürmedi. Bana da kustun koyağı sözde.
Tanıdık biri. Senin yüzünden herhalde. Biber doğranacak mı ne bir şey dediydin.
Yo, zaten götürmüyordu.
O öyle bir şeydi.
Evet arkadaşlar, ne yaptım? Biberlerimi doğradım. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz şu şekilde doğradım. Biraz da şu şekilde. Onlar da oradalar. Onlara hemen şimdi tuzlu suyunu dökeceğim. Pazara gittik arkadaşlar. Gülağacın pazarına. Daha yeni geldik. Şöyle göstereyim sizlere. Burada 2500 TL'lik malzeme varmış. Gökhan öyle söylüyor vallahi. Bu ay biraz fazla şey, bu hafta biraz fazla alışveriş yaptım. Şöyle 10 kilo salatalık aldım arkadaşlar. Bizim bahçenin salatalığı bu sene maalesef olmadı. Oluyor da günlük 5-6 5-6 oluyor. Onu da anca yiyor. Biraz da şurada şunu da dökün. Ben bunları turşu kuracağım arkadaşlar. Hepsini değil de 2-5 kiloya 10 kiloluk turşu kuracağım. Ne kadar olursa kalanı da yiyecek. Bunun kilosu da 15 liraymış arkadaşlar. 200 liralık aldım.
Şimdi getir 10 lira alıyordu.
Geçen hafta 10 liraydı. Bu hafta 15 olmuş. Daha abla haftaya da diyor 40 olur diyor. Babam burada oturuyor. Bunları yıkayacağım arkadaşlar. Birazdan turşularımızı kuracağım. Ufaklarını seçtim zaten hep şöyle. Turşuluk için. Bunun turşusu güzel oluyor arkadaşlar. 2-5 kilo patlağı kurum. Toplam 10 kilo. Şurada şöyle muz aldım. Biraz peynir aldım. Patlıcan aldım. Dolma yapacağım. Nektar aldım. Yine mısır aldım arkadaşlar. 200 liralık bura yine. Şöyle kiraz aldım. Kirazın son artık fazla yok. Bir kasa şeftali aldım. Üzüm aldım. Patates aldım. Soğan aldım. Armut aldım. İki tane de karpuz aldık. Bir tane de şurada keleğimiz var. Böyle bir kilo kadar da kelek aldım arkadaşlar. Şimdi ben bunları hep içeriye götüreyim. Ondan sonra biberleri poşetlemeye geçelim. Şöyle poşetleyelim de abla. Bu sene biberimiz az olacak herhalde. Biber yok. <laughs> Biber diyorum az olacak bu sene diyorum. Gittiği kadar gayrı öyle. Şöyle poşetliyorum arkadaşlar. Bol bol dolduruyorum. Sabah kalktım. Biberler bir acıymış tatlı diye aldım. Karışık vermişler. Acı da var, tatlı da var da acısı biraz fazla. Onda ne yaptım? Yıkadım güzelce ikisini de. Leğene suyu doldurdum. İki kere yıkadım, suyunu döktüm arkadaşlar. Öyle yaptım, acısı gidiyor. Hani pek gitmese de hafifliyor yani. Yenebilecek bir şekilde oluyor. O yüzden güzelce ikisini yıkadım. Pazardan gelince dedim doldurdu.
Keşke nohut alsaydık geri kendine dönüşte. Hiç aklıma gelmedi. Unuttum sonra.
Bıraktım.
2, 4 poşet normal doğradım olacak da bu poşeti bir katma da katmıyorum arkadaşlar. Ben azar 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 kullanıyorum. Şunu da şöyle koyalım. Pazardan alışverişimizi yaptık. Oradan dayımgil gelmiş yurt dışından. Onlara uğradık. Dayımgile uğradık. Çay koydular. Bir çay içtik. Oradan geldik. Kalktık. Daha Gökhan kalkmıyordu da Hüseyin abi aramış. Balıktaymış da. Balık tutuyorlarmış. Beni çağırıyorlar.
Muhabbetleri sardı herhalde babama.
Sarar dayımgilden. Yurt dışından geldiler arkadaşlar. Dayımın biri Almanya'da, biri Avusturya'da. Onlar geldiler. Onlara gittim. Hoş geldiniz. Teyzem Almanya'da. O geldi. Geçen bir hafta önce de ona gittiydi. Oturduk orada bir çay içtik. Oradan geldik. Şöyle hemen turşularımızı kuracağım. Salatalık turşumuzu da kurum. Hiç olmazsa hepsini bir aradan çıkarım.
Bunun hepsini mi turşu yapacaksın?
10 kiloya ne yeterse yapacağım. Kalanı da yemeğe koyacağım kızım. Yiyorsunuz.
Hmm.
3 poşet oldu. 4 olur diyordum ya. Olsun, bir şey olmaz.
Bunlar bir şimdi fazla olur.
Onları baba ben azar azar kararınca döküyorum. Kalanını buzluğa koyuyorum. Çok poşet gitmesin diye öyle birer pişirim birer pişirim koysam bu sefer de poşet yetiştiremedik. Geçen sene vallahi 50 poşet mi attım? Çoğudu geçen sene. Koca 4 ileyen oldu. 2 kere topladım. Bunları da kızartmalık arkadaşlar. Sabahları kahvaltıya kızartıyorum. Şu şekilde şöyle. Heh, oldu. Bunda bir poşet yok. Üçer poşet oldu. Koca ileğinden üçer poşet oldu, görüyor musun? Hiç acısı iyi, acısı gitmiş. Şunu doğrarken burnumun tire düşeceğiydi. Güzel, şunu bir yıka gel kızım bana.
Arkadaşlar biberlerimi güzelce poşetledim. Tam 6 poşet oldu. 3 poşet uzun, 3 poşet de normal.
7 olmuş.
3, 6 kızım.
Ha bir tanesi 2 görünüyor.
3 poşet ince, 3 de ondan. Salatalıklarımı kuruyorum arkadaşlar. Salatalıkları da aynı, birini sirkeli, birini sirkesiz babama kuracağım. Şu şekilde şöyle birazını doldurdum. Şöyle yine nohudumu atıyorum arkadaşlar içine. Şu şekilde şöyle sarımsağını da atıyorum. Evet. Şuna da aynı şekilde attım. Tamam. Şu sarımsağını da attım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ufaklarını şöyle arka kısımlarını kesiyorum. Bir de orta karnına çatal şey batırıyorum. Bıçak batırıyorum arkadaşlar. Şöyle kesiyorum, batırıyorum. Evet. Domates alacaktım. Koy domatesi alım dedim. 2 kilo da ondan kurum dedim. 40 lira diyor kilosunu. Koy domatesini. 40 lira deyince yürüyüverdim ben de oradan. <laughs> Bakalım dur iyice oldukça şey derse, çoğaldıkça düşerse kilodan.
Yani şuraya getirin ne yapacaksın sen ne yapacaksın ben.
Buradan mı alalım? Buraya gelir mi? İyi o zaman. Sen domatesi seviyorsun ya, sana 2 3 patlak da domates kursan yeter. Biz domates pek yemezdik de sen seviyorsun, sana kuracağım. Şu 2 patlak biber turşumuz oluyor arkadaşlar. 2 patlak da salatalık turşumuz oluyor. Yiyebilirsek Rabbim ağız tadıyla yedirsin inşallah. Yiyecek bakalım. Hep de nasip var. Salatalıklarda bir koymuşlar arkadaşlar iri. Bir koymuşlar böyle ufak. Hep ufağından seçtim. İncesinden, ufağından. Geçen sene bahçeden kurduydum. Ufaklarını topladıydım böyle. O da denemelik bir patlak kurdum. O da sevdiler, iyi yedilerdi. İşte bu sene yok, salatalığımız olmadı. Buranın toprağı eski olduğundan olmuyor. Ölmez sağ olursa inşallah seneye babamla toprak getirecek. Bahçeyi de biraz büyütecek. Bakalım oralarla uğraşacak bakalım. Evet, şu şekilde yaptıktan sonra sarımsağımızın üstüne atıyorum arkadaşlar. Bol sarımsaklı. Bol olup da hani çok da sarımsağı yok. Aşırı çok olursa o da böyle silli yapıyor. Şu yeter buna. Şöyle iyice ufaklarını alalım. Kalanı da salatalığın yemeğe koyacağım. Elimi keseceğim. Tuzlu suyumuzu ayarladım. Şöyle önce biberlerimizi dökelim.
Biraz tuzu belli. Akşam kaya tuzunu ıslattım arkadaşlar. Sabaha kadar erimiş. Onu da normal suyla güzelce ılışladım. Yani ayarlamasını yaptım. Boğazımı hafiften yakıyor. Onu da şimdi şu şekilde patlaklara dolduruyorum arkadaşlar. Evet, şu yeterli. Şimdi bu sirkeli biber. Şu da sirkeli olacak. Bir su bardağı da sirke döktüm. Buna da aynı şekilde şöyle tuzlu suyumuzu dolduruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sarımsak salatalıklarımızın arka kısımlarını kestim. Karnına bir bıçak attım arkadaşlar. İçine birazcık nohut, bir su bardağı sirke, sarımsak, o şekilde turşularımızı yaptım. Şöyle güzelce ağızlarını kapatıyorum. Evet. Tamam, her şeyimiz bitti. Arkadaşlar turşularımı kurdum. Şunları yiyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi getir öyle istersen biraz yakından çek. Şu kadar salatalığımız kaldı arkadaşlar. Biraz fazla almışsın. Neyse bunları da yerik zaten, kalırsa yiyelim diye aldıydım da. İki patlak şu şekilde şöyle salatalık kurdum. İki patlak da biber turşumuzu kurdum arkadaşlar. Bir domates turşumuzla doğrama turşumuz kaldı. Onlar da domates gelince alır öyle kurar. Doğrama turşusunda kalan zamanı geldiği zaman kurarız. 4 patlak turşu kurdum arkadaşlar. 6 tane de 6 poşette biberimiz oldu. Kış hazırlıkları yavaş yavaş artık başladı. Bu şekilde böyle devam edecek. Neyse videomu da artık kapatayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.